Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ugreen'in harici ses kartını inceleyeceğiz. Neden harici ses kartı almaya ihtiyaç duydum? Birkaç gün önce Demir laptopumuzu düşürdü. Kulaklık ucumuz takılı olduğu için çarpmanın etkisiyle bilgisayarımızın mikrofon girişi sağlamken gördüğünüz gibi kulaklık girişi içe çöktü ve kırıldı. Yani anlayacağınız normal büyük kulaklıkları artık takarak kullanamıyoruz. Bunun için bir eski Bluetooth kulaklığım vardı. Spor yaparken kullandığım. Onu kullandım. Fakat 1-2 saniyelik bir gecikme oldu. Oyun oynarken ve film seyrederken. Bu da ister istemez insanın seyretme zevkini, oynama zevkini gideriyor. Bunu programsal olarak bazı programlarda film seyrederken, video seyrederken sesin 1-2 saniye geriden gelmesini ayar yapmaya çalıştım falan. Baktım olacak gibi değil. Ondan sonra Ugreen'in bu harici ses kartını aldım. Evet, isterseniz kutusunu bir inceleyelim. Ugreen Çinli bir firma. Fakat gerçekten çok güzel bilgisayar ve elektronik eşya üreten bir firma. Gittikçe kalitesini artırdı. Evet, gördüğünüz gibi PC üzerine ses kartını taktığınızda hoparlörlerde, mikrofonlarda ve kulaklıklarda kullanabileceğinizi göstermiş. 7+1 kanal ses çıkışına sahip olduğunu söylemiş. Evet, özelliklerine bakarsak özellikleri şu şekilde. Gelin isterseniz kutumuzu açalım. Evet arkadaşlar, kutusunu açıyoruz. Evet, sade bir kutu. Tak çalıştır olarak çalışıyor fakat içerisine yine de sürücülerini koymuşlar. Tabii bunu taktıktan sonra deneyeceğiz. Gerek kalacak mı? Kullanma kılavuzu. Mikrofon girişinin, kulaklık çıkışının olduğu. 7+1 kanal geçiş düğmesinin olduğu yazıyor.
Evet, garantisini koymuşlar ama zaten Çin'den geldiği için burada herhangi bir garanti işlemi uygulayamıyoruz. Evet. O kablosu beklediğimden daha uzun çıktı. Gördüğünüz gibi tek bir tuş var. 7+1 kanal çalıştığına dair bir adet USB, USB'nin girişine plastik koruyucu takmışlar. Tabii güzel bir şey. Çinli firmalar gittikçe kendilerini geliştirmeye hem kalite açısından hem de paketleme açısından geliştirmeye başladılar. Evet. Yaklaşık 1 metre kadar bir kablosu var. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı taraf mikrofonu gösteriyor. Mikrofon girişini. Yeşil kısımsa kulaklık çıkışını gösteriyor. Bu çalıştır olması gerekiyor. İnşallah takar takmaz Windows tanıyacaktır. Gelin isterseniz denemesini yapmaya başlayalım. Evet, gördüğünüz üzere Ugreen'in yaklaşık 1 metrelik bir kablosu var. USB'mizi bilgisayarımızın USB portuna takıyoruz. Evet, tanıdı. Evet arkadaşlar, CD'yi taktım ve driver'ını yükleyeceğim. Belki de farklı bir program vardır. Evet arkadaşlar, CD'sini taktım, driver'ını güncelledim. Kendisi ufak bir program yükledi. Evet, o program Ugreen Audio Center. Yani müzik dinlerken, film seyrederken ve manuel kendi yapmış olduğunuz ayarları kullanmak için ufak bir program yapmış. Kendi üzerinde Ugreen tuşuna bastığınızda 7+1 ses sistemine geçiyor. Çok güzel, filmlerde çok güzel bir his veriyor size. Birkaç ayrı şey de denedim. Gelin siz de beraber deneyelim. Evet, bu görmüş olduğunuz ses kontrolü. Sağlı sollu şuraya tıkladığınızda sağlı sollu kilidi açıp ister sağın ister solun ayrı ayrı seslerinizi açıp kısmanıza yarıyor. Bu komple sesi açıp kapatmanıza yarıyor. Şurada Hi-Fi modu, film modu, müzik modu ve manuel mod var. Ben en çok Hi-Fi modu hoşuma gitti. Örneğin bir müzikte, evet, 7+1'e bastığımızda gördüğünüz gibi çok yüksek, çok kaliteli bir sese sahip.
Ses kalitesi gerçekten çok güzel. Beklediğimin çok çok üstünde, çok kaliteli bir ses var. Evet, bir de film bakalım. Evet. Gerçekten çok kaliteli bir ses. Yani çok güzel hissediyorsunuz.
Agah Bey, siz tatile falan mı çıktınız?
Hem konuşmayı hem müzikleri çok
Hayır.
Yani Meleği hiç yalnız kalmadı.
kaliteli bir şekilde hissediyorsunuz.
Tedavisini aksatmadınız yani.
Hayır, o bana verdiğiniz mamayı veriyorum her gün şey için.
Akut böbrek yetmezliği.
Gördüğünüz gibi Ugreen gerçekten harikalar yaratmış. Benim çok aşırı hoşuma gitti. Ses kalitesi ve kullanılabilirlik gerçekten çok güzel. Dizilerde ve filmlerde ayrı bir his, müzik dinlerken ayrı bir his. Gerçekten çok hoşuma gitti. Sizlerin de hepinize tavsiye ediyorum. Umarım incelemeyi beğenmişsinizdir. Size faydası olmuştur. Tabii ki aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. En kısa zamanda size geri dönüş yapmaya çalışırım. Bu arada abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni bir Gökhan'la teknoloji videosunda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.